Karanlık, ağır kış havası Aachen'in taş surlarına çarpıyor. Yıl sekiz yüz, Aralık ayının son günleri. Ayak bileklerinize kadar çamurda yürürken, meşalelerin titrek ışığı surların nemli taşlarında dans ediyor. Burun deliklerinizde yanık don yağı ve ıslak derinin keskin kokusu. Uzaktan bir manastırın çanları gece yarısını ilan ediyor, soğuk havayı titreten derin bir ses. Avrupa'nın kaderi bu duvarların içinde yeniden yazılırken, siz bir gölge gibi imparatorluğun kalbine doğru ilerliyorsunuz. Her adımda zırhınızın hafif şıngırtısı bu sessizliğin ortasında yankılanıyor. Ama bu görkemli tablonun ardında tarih kitaplarının size anlatmadığı, ustaca gizlenmiş bir gerçek yatıyor. Yakında Roma'da imparatorluk tacını giyecek olan o kudretli adam, Şarlman, Avrupa'nın babası olarak anılan o figür, kendi sarayında öyle uygulamalara sahipti ki, bunlar onun kutsal imajını paramparça ederdi. Bu, size kimsenin anlatmadığı, kroniklerin satır aralarında saklanan bir skandalın hikayesi ve bu sadece başla. Gördüğünüz gibi bu sadece bir liderin hikayesi değil, bu iktidarın mutlak gücünün, ahlaki sınırları nasıl esnetebileceğinin ve hatta tamamen yok sayabileceğinin bir portresi. Şarlman'ın yükselişi, feodalizmin ve Hristiyanlığın Avrupa'yı şekillendirdiği bir döneme denk gelir. Kilise, toplumsal düzenin omurgasıydı. Kanon hukuku her şeyi düzenlerdi. Evlilik, miras ve hatta gündelik hayatın ritmi manastırların çan sesleriyle belirlenirdi. Matinas, Laudes, Vesperalar. Ama imparatorluk tacının ağırlığı altında bu kurallar Şarlman için farklı bir anlam taşıyordu. O kiliseyi bir araç olarak kullanmaktan çekinmiyordu. Einhard'ın Vita Caroli Magni adlı biyografisi onu dindar, bilge ve adil bir hükümdar olarak resmetse de aynı kronikler onun kişisel yaşamına dair şaşırtıcı detayları da satır aralarına serpiştirir. Örneğin yedi yüz yetmiş bir yılında tek başına Frankların kralı olduğunda imparatorluğunun sınırları Ren'den Elbe'ye, Pireneler'den Orta İtalya'ya yaklaşık bir nokta bir milyon kilometre karelikti. yüz bin deneyerlik vergiler ve kiliseye ödenen ondalıklar onun mutlak otoritesini pekiştiriyordu. Seneskaller ve Meirinyolar imparatorun iradesini en ücra köşelere taşıyor, herkesin onun yasalarına uymasını sağlıyordu. Kilise ve devlet arasındaki bu karmaşık dans, Şarlman'a kendi özel ahlaki düzenini kurma gücünü vermişti. O, sadece bir ordu komutanı ya da bir yasa koyucu değildi. O, kendi imajını ve hatta kendi gerçeğini yaratan bir mimardı.
Bu iktidar ona istediği her şeyi yapma özgürlüğü tanımış, hatta kendi kızlarına karşı bile. Ama bu sadece başlangıçtı. Hikayenin derinliklerine indikçe bu çelişkilerin ne kadar vahim olduğunu göreceksiniz ve o zaman Avrupa'nın babası unvanının ardındaki karanlığı daha net fark edeceksiniz. Şarlman'ın kızlarına yönelik tutumu, onun iktidarının en çarpıcı ve en rahatsız edici yönlerinden biriydi. İmparator kızlarını evlendirmekten ısrarla kaçındı. Dönemin soylu aileleri için evlilik, diplomatik ittifakların ve mirasın temelini oluştururken, Şarlman, Rotrud, Berta, Gisela ve diğer kızlarını kendi sarayında tutmayı tercih etti. Bu durum sadece siyasi bir manevra olarak açıklanamazdı. Çünkü bu kızların evlenmemesi, güçlü hanedanlarla potansiyel evlilikleri ve dolayısıyla imparatorluğun genişlemesini veya güvenliğini sağlayacak bağları da engelliyordu. Einhard'ın kronikleri bile bu konudaki tuhaf durumu şöyle dile getirir. Kızlarını asla evlendirmemesi onların saraydan ayrılmasını istemediği içindi. Ancak bu durumun ardında yatan gerçek çok daha karmaşıktı ve dönemin ahlaki normlarına taban tabana zıttı. Şarlman'ın sarayı onun gözetimi altında birçok yönden bir ahlaki çürüme yuvası haline gelmişti. Kızları imparatorun sarayında özgürce ilişkiler yaşadı ve hatta bazıları gayrimeşru çocuklar doğurdu. Rotrud'un, Rohan Dükü Rotrud'dan olan oğlu Louis bu durumun en bilinen örneklerinden biriydi. Benzer şekilde Berta'nın. Bu tür ilişkiler dönemin Hristiyan inancına ve kanon hukukuna tamamen aykırıydı. Kilise evlilik dışı ilişkileri ve gayrimeşru çocukları şiddetle kınarken, Avrupa'nın babası olarak anılan Şarlman, bu durumu göz yumarak ya da doğrudan teşvik ederek kendi otoritesiyle bir çatışma yaratıyordu. Onun bu tutumu, iktidarının sınırsızlığını ve kişisel arzularının dini ve toplumsal kuralların üzerine çıktığını açıkça gösteriyordu. Bu durum sadece bir aile içi mesele olmaktan çok öteydi. Şarlman bir yandan Hristiyanlığı Avrupa'ya yaymak için kılıcını sallıyor, diğer yandan ise kendi evinde Hristiyan ahlakını ayaklar altına alıyordu. Bu ikiyüzlülük onun gücünün ne kadar mutlak olduğunu ve bu gücün ona kendi özel ahlak kurallarını yaratma yetkisini verdiğini kanıtlıyordu. Kızlarının evlenmesine izin vermeyerek onları kendi kontrolünde tutuyor, olası siyasi evliliklerin getireceği riskleri ortadan kaldırıyor, ancak aynı zamanda onlara karşı ahlaki bir baskı kuruyordu. Bu davranış modern gözle bakıldığında bile rahatsız edici. Ancak dönemin bağlamında bir imparator için kabul edilemez bir skandaldı. Kiliseyi ve dini bir araç olarak kullanan Şarlman, kendi kişisel yaşamında bu kuralları hiçe sayarak iktidarın yozlaştırıcı etkisini en çarpıcı şekilde gözler önüne seriyordu.
Bu, onun sadece bir fetihçi veya bir yasa koyucu olmadığını, aynı zamanda kendi ailesinin kaderi üzerinde mutlak bir kontrol uygulayan karanlık bir figür olduğunu da gösteriyordu. Bu durum, Şarlman'ın iktidarının sadece siyasi ve askeri değil, aynı zamanda kişisel ve ahlaki boyutlarda da ne kadar tartışmalı olduğunu ortaya koyuyordu. Ancak kızlarına yönelik bu tuhaf tutum, onun sarayındaki tek sapkın uygulama değildi. Tarih sayfaları aralandıkça, onun cinsel Şarlman'ın kendi evlilikleri ve ilişkileri de en az kızlarınınki kadar karmaşık ve tartışmalıydı. Resmi olarak dört kez evlenmiş olsa da bu evlilikler bile dönemin dini ve ahlaki normlarına sık sık meydan okuyordu. İlk evliliği Desiderata ile siyasi bir ittifak uğruna yapılmış ancak kısa süre sonra nedeni tam olarak anlaşılamayan bir şekilde feshedilmişti. Kilise boşanmaya sıcak bakmazken Şarlman bu evliliği kolayca rafa kaldırmıştı. Bu durum onun kutsal evlilik kurumuna bakış açısının ne kadar pragmatik ve kişisel çıkarlarına yönelik olduğunu gözler önüne seriyordu. Hildegard ile yaptığı ikinci evlilikten birçok çocuğu oldu. Ancak onun ölümünden sonra Fastrada ve Liutgard ile yaptığı evliliklerde siyasi ve kişisel çalkantılarla doluydu. Fastrada sarayda yarattığı baskıcı ortamla tanınırken Liutgard'ın sekiz yüz yılında, yani Şarlman'ın imparatorluk tacını giyeceği yıl ölmesinin ardından imparator yeniden evlenmeyi reddetti. Einhard bu kararın ardında bir komploya yol açmasından korktuğu gerekçesini sunsa da, gerçek nedenler çok daha kişisel ve kendi arzularına yönelikti. Evlilik kurumu onun için artık bir yük haline gelmişti. Ancak bu durum, Şarlman'ın cinsel perhize çekildiği anlamına gelmiyordu. Aksine, resmi bir eşin getireceği kısıtlamalardan kurtulmuş olarak hayatına bir dizi metres ve cariye soktu. Regina ve Adelind gibi kadınlardan da çocukları oldu. Bu kadınlar resmi bir statüye sahip olmasalar da imparatorun sarayında önemli bir yer edinmişlerdi. Bu durum, Hristiyanlık ahlakının temel taşlarından olan tek eşliliğe ve evlilik dışı ilişkilerin günah sayılmasına tamamen zıttı. Kilise bu tür ilişkileri şiddetle kınarken, Avrupa'nın en güçlü Hristiyan hükümdarı bu kuralları kendi sarayında açıkça çiğniyordu. Şarlman'ın bu tutumu, onun iktidarının sınır tanımadığını ve dini kuralların bile onun kişisel yaşamına müdahale edemeyeceğini gösteriyordu. O, kendi ahlakını kendi çıkarlarına göre tanımlayan bir liderdi.
Bu durum, onu hem kutsal bir figür olarak yücelten hem de kişisel yaşamındaki çelişkilerle dolu bir karakter olarak gösteren ikili bir imaj yaratıyordu. Kilise, onun imparatorluğunu meşrulaştırırken, Şarlman da kilisenin öğretilerini kendi özel hayatında görmezden geliyordu. Bu, onun sadece siyasi ve askeri bir deha olmadığını, aynı zamanda kişisel arzularını tatmin etmek için her türlü kuralı esnetebilen, hatta kırabilen bir manipülatör olduğunu da ortaya koyuyordu. Bu, babacan imparator imajının ardında kendi cinsel dürtülerine boyun eğen, hatta onları iktidarının bir parçası haline getiren bir adam yatıyordu. Bu durum, dönemin toplumsal ve dini yapısı içinde kabul edilemez bir skandaldı ve Şarlman'ın Avrupa'nın babası ünvanını ne kadar hak ettiği konusunda ciddi şüpheler uyandı. Ancak bu çarpıcı detaylar sadece buzdağının görünen kısmıydı. Saray duvarları arasında fısıldanan, resmi kroniklerde ancak imalarla geçiştirilen daha da rahatsız edici iddialar vardı. Bu iddialar, Şarlman'ın cinsel yaşamının derinliklerine indikçe, sapkın kelimesinin bile yetersiz kalacağı bir boyuta ulaşacaktı ve onun imparatorluk mirasına gölge düşürecekti. Saray duvarları arasında fısıldanan, resmi kroniklerde ancak imalarla geçiştirilen daha da rahatsız edici iddialar vardı. Bu iddialar, Şarlman'ın cinsel yaşamının derinliklerine indikçe, sapkın kelimesinin bile yetersiz kalacağı bir boyuta ulaşacaktı ve onun imparatorluk mirasına gölge düşürecekti. Tarihçilerin ve kronik yazarlarının imparatorun imajını koruma çabalarına rağmen bazı satır aralarında gizlenmiş dehşet verici gerçekler, yüzyıllar sonra bile rahatsız edici sorular sordurmaya devam ediyordu. Şarlman'ın kızlarını evlendirmemesinin ardında yatan nedenin sadece siyasi riskleri ortadan kaldırmak veya onları kontrol. Dönemin ahlaki ve dini normlarına göre en büyük günahlardan biri olan ensest iddiaları, Şarlman'ın sarayının sadece bir ahlaki çürüme yuvası değil, aynı zamanda bir cinsel istismar alanı olabileceği şüphesini uyandırıyordu. Einhard'ın kızlarını asla evlendirmemesi, onların saraydan ayrılmasını istemediği içindi şeklindeki masum görünen ifadesi bu bağlamda ürpertici bir anlam kazanıyordu. İmparatorun kendi kanından olan kızlarını evlilik bağı olmaksızın sürekli yanında tutma arzusu, bazı yorumcular tarafından cinsel sapkınlığın bir belirtisi olarak değerlendirilmiştir. Kızlarının sarayda özgürce ilişkiler yaşayıp gayrimeşru çocuklar doğurmasına göz yumması, hatta bunu teşvik etmesi, onların üzerinde kurduğu mutlak hakimiyetin ve kendi cinsel arzularının bir uzantısı olarak görülebilir. Bu durum kızlarını sadece birer siyasi araç olarak değil, aynı zamanda kendi kişisel tatminleri için birer nesne olarak gördüğü algısını güçlendiriyordu.
Bu tür iddialar elbette ki doğrudan kanıtla. Şarlman'ın kişisel yaşamındaki bu sapkın uygulamalar, onun iktidarının ne denli zehirleyici olduğunu ve mutlak gücün bir bireyi nasıl her türlü ahlaki sınırdan azade kılabileceğini gösteriyordu. Kendi ailesi üzerinde kurduğu bu dehşet verici kontrol, onun Hristiyan Avrupa'nın babası ünvanıyla ne kadar tezat oluşturduğunu gözler önüne seriyordu. O bir yandan imparatorluğunu dini değerler üzerine inşa etmeye çalışırken, diğer yandan en temel insani ve ahlaki sınırları kendi evinde çiğniyordu. Bu durum, Şarlman'ın sadece bir fetihçi, bir yasa koyucu veya bir yönetici olmadığını, aynı zamanda kendi ailesinin mahrem alanında bile mutlak bir tiran olduğunu gösteriyordu. Kızlarına yönelik bu tuhaf ve rahatsız edici tutum, onun baba figürünün ardındaki karanlık yüzü ortaya çıkarıyordu. Onun sarayında hüküm süren bu ahlaki çürüme ve fısıltılarla yayılan ensest iddiaları, Şarlman'ın Avrupa'nın babası imajını temelinden sarsıyor, onu tarihin en tartışmalı ve ahlaki açıdan en sorunlu fe. Bu iddialar, onun mirasına gölge düşürmekle kalmıyor. Aynı zamanda gücün ve arzunun insan ruhunu nasıl yozlaştırabileceğine dair çarpıcı bir örnek teşkil ediyordu. Ancak bu dehşet verici iddialar, Şarlman'ın cinsel yaşamının tüm sırlarını henüz açığa çıkarmış değildi. Onun karanlık arzularının ve iktidarının sınır tanımazlığının daha da çarpıcı boyutları vardı. Henüz hiç kimsenin cesaret edemediği, tarihin en karanlık köşelerinde saklı kalmış başka uygulamalar da gün yüzüne çıkmayı bekliyordu. Ancak bu dehşet verici iddialar, Şarlman'ın cinsel yaşamının tüm sırlarını henüz açığa çıkarmış değildi. Onun karanlık arzularının ve iktidarının sınır tanımazlığının daha da çarpıcı boyutları vardı. Henüz hiç kimsenin cesaret edemediği, tarihin en karanlık köşelerinde saklı kalmış başka uygulamalar da gün yüzüne çıkmayı bekliyordu. Sarayın derinliklerinde resmi kroniklerin asla değinemediği, ancak fısıltıların ve bazı dönemsel ipuçlarının işaret ettiği daha da tüyler ürpertici bir gerçek. Şarlman'ın cinsel iştahı sadece kızları ve metrefleriyle sınırlı kalmamıştı. İktidarının mutlak gölgesi altında sarayında bulunan savunmasız gençleri de hedef aldığına dair rahatsız edici söylentiler vardı. Bu iddialar, imparatorun sadece yetişkin kadınlarla değil, aynı zamanda sarayda hizmet eden, yaşları çok daha küçük olan, hatta çocuk denebilecek erkek ve kızlarla da cinsel ilişkilere girdiği yönündeydi. Bu tür bir sapkınlık, dönemin en güçlü hükümdarından beklenmeyecek, hatta akla hayale gelmeyecek bir vahşet olarak nitelendiriliyordu.
Tarihçiler bu türden iddiaları genellikle karalama veya düşman propagandası olarak nitelendirip geçiştirse de, Şarlman'ın kendi döneminde bile özellikle dini çevrelerde ahlaksızlığına dair güçlü eleştiriler mevcuttu. Bu eleştiriler sadece evlilik dışı ilişkilerini değil, aynı zamanda sarayında hüküm süren genel ahlaki çürümeyi de kapsıyordu. İmparatorun mutlak gücü onun her türlü ahlaki ve hukuki sınırdan muaf olduğu inancını pekiştirmiş. Sarayının karanlık odalarında, kimsenin tanık olamayacağı gizli geçitlerde, genç ve savunmasız bedenlerin imparatorun cinsel nesnelerine dönüştürüldüğüne dair ürpertici fısıltılar, zamanla tarihin tozlu sayfaları arasına karışmış olsa da tamamen yok olmamıştı. Bu iddialar Şarlman'ın Hristiyan Avrupa'nın babası imajını sadece sarsmakla kalmıyor, onu tamamen paramparça ediyordu. Bir yandan Hristiyanlığı yayan, manastırlar kuran ve dini reformlar yapan bir lider olarak anılırken, diğer yandan kendi sarayında en temel insani değerleri çiğneyen, çocuklara yönelik istismarın mümkün olduğu bir ortam yaratan bir figürdü. Bu ikilik, onun karakterinin ne denli karmaşık ve çelişkili olduğunu gözler önüne seriyordu. Kendi dini inançlarıyla kişisel arzuları arasındaki bu derin uçurum, onun iktidarının zehirleyici doğasını ve mutlak gücün insan ruhunu nasıl yozlaştırabileceğini çarpıcı bir şekilde gösteriyordu. Sarayın duvarları arasında yaşanan bu cinsel sapkınlıklar, imparatorun sadece siyasi ve askeri bir deha olmadığını, aynı zamanda kendi şehvetinin esiri olmuş, gücünü en karanlık arzularını tatmin etmek için kullanan bir tiran olduğunu da ortaya koyuyordu. Bu durum, onun mirasına sadece bir gölge düşürmekle kalmıyor, aynı zamanda Avrupa'nın babası ünvanının ardındaki dehşet verici gerçeği de su yüzüne çıkarıyordu. Şarlman'ın bu gizli uygulamaları, onun imparatorluk döneminin sadece ihtişamlı zaferlerle değil, aynı zamanda derin bir ahlaki çöküşle de anılması gerektiğini gösteriyordu. Ancak Şarlman'ın cinsel yaşamının karanlık perdesi henüz tamamen aralanmış değildi. Onun bu sapkın kişiliğinin daha da derinlerine inen, bugüne kadar pek konuşulmamış, hatta konuşulmaktan çekinilmiş başka yönleri de vardı. Bu yönler, imparatorun gerçek yüzünü daha da ürkütücü bir şekilde ortaya koyacaktı. Sarayın en ücra köşelerinde, taş duvarların bile fısıltıları yutmaya çekindiği yerlerde, Şarlman'ın cinsel tatmin arayışının sadece saray mensupları veya kendi kızlarıyla sınırlı kalmadığına dair iddialar dolaşıyordu. İmparatorun arzuları zamanla daha da karmaşık, daha da egzotik bir hal almıştı.
Kimi kaynaklar onun fethedilen topraklardan, özellikle de Hristiyan olmayan pagan kabilelerden getirilen esirler arasından belirli fiziksel özelliklere sahip genç erkek ve kadınları seçtiğini öne sürüyordu. Bu bireyler sadece köle olarak değil, aynı zamanda imparatorun en mahrem ve sapkın cinsel fantezilerini tatmin etmek üzere eğitiliyor, adeta birer cinsel nesneye dönüştürülüyorlardı. Onların kültürel ve dini kimlikleri hiçe sayılarak imparatorun sınırsız şehvetinin kurbanı oldukları fısıldanıyordu. Bu durum, Şarlman'ın cinsel uygulamalarının sadece kişisel bir ahlaksızlık olmanın ötesine geçerek imparatorluğun gücünü ve kaynaklarını kendi sapkın arzularına hizmet eden sistematik bir sarayında bu tür özel bireylerin temininden ve hazırlanmasından sorumlu, imparatora sadık özel bir kadronun varlığına dair imalar da mevcuttu. Bu kişiler, imparatorun en karanlık sırlarını bilen, onun için en iğrenç görevleri yerine getiren gölgeler gibiydi. Onların görevi, imparatorun her geçen gün artan ve daha da çeşitlenen cinsel taleplerini karşılamak, onun için yeni deneyimler organize etmekti. Bu Şarlman'ın iktidarını sadece bir ülkenin değil, insan bedeninin ve ruhunun mutlak efendisi olarak gördüğünü kanıtlar nitelikteydi. Bu tür iddialar dönemin resmi kroniklerinde elbette ki yer bulamazdı. Ancak özellikle düşmanları tarafından yayılan veya sonradan ortaya çıkan bazı notlarda bu uygulamalara dair üstü kapalı referanslar bulunuyordu. İmparatorun Hristiyan ahlakına tamamen zıt bu davranışları onun Avrupa'nın babası. Bir yandan kiliseyi ve manastırları desteklerken, diğer yandan kendi sarayının karanlık dehlizlerinde en büyük günahları işleyen bu ikili yaşam, Şarlman'ın kişiliğinin nedenli çarpık ve tehlikeli olduğunu gözler önüne seriyordu. Onun için din, bir iktidar aracı olmaktan öteye geçmiyor, kişisel arzularının önünde bir engel teşkil etmiyordu. Bu durum, Şarlman'ın sadece cinsel sapkınlıklarının değil, aynı zamanda ruhsal yozlaşmasının da nedenli derin olduğunu gösteriyordu. Mutlak gücün bir insanı nasıl her türlü ahlaki ve etik değerden soyutlayabileceğini, onu kendi arzularının ve şehvetinin kölesi haline getirebileceğini çarpıcı bir biçimde ortaya koyuyordu. İmparatorun bu karanlık yüzü, onun mirasına sadece bir leke olarak değil, aynı zamanda insanlık tarihindeki en büyük iktidar figürlerinden birinin ardındaki dehşet verici gerçeği açığa çıkaran bir uyarı olarak kazınıyordu. Sarayının duvarları sadece ihtişamlı ziyafetlere ve önemli kararlara değil, aynı zamanda insan onurunun ayaklar altına alındığı, en karanlık cinsel fantezilerin yaşandığı anlara da tanıklık etmişti. Ancak bu da Şarlman'ın cinsel karanlığının sonu değildi. Onun iktidarının ve arzularının sınır tanımazlığı, tarihin sayfaları arasında belki de en iğrenç ve en saklı kalmış bir başka boyutunu daha barındırıyordu.
Bu, insan doğasının en derin ve en rahatsız edici yönlerine işaret edecekti. Sarayın gölgeleri arasında Şarlman'ın cinsel açlığının sadece bedensel tatminle sınırlı kalmadığına dair daha da tüyler ürpertici fısıltılar yükseliyordu. Onun sapkınlığı, kurbanlarının sadece bedenlerini değil, ruhlarını da ele geçirmeye odaklanmıştı. Bu salt bir şehvetin ötesinde, insan iradesini kırma, kişiliği yok etme ve nihayetinde mutlak bir teslimiyet elde etme üzerine kurulu, adeta psikolojik bir işkenceydi. Şarlman'ın en karanlık fantezileri, seçtiği kurbanlarını yavaş yavaş, sistematik bir Onlar imparatorun gözünde sadece birer et ve kan yığını değil, aynı zamanda iradeleri ve benlikleri tamamen silinmiş, her türlü direniş yeteneği yok edilmiş, tamamen itaatkar birer varlık haline getirilmeliydi. Bu süreç sadece cinsel eylemlerle değil, aynı zamanda sürekli bir aşağılama, küçük düşürme ve korku iklimiyle besleniyordu. Sarayda bu eğitimden sorumlu kişilerin, kurbanların ruhsal direncini kırmak için çeşitli yöntemler uyguladığına dair iddialar mevcuttu. Amaç, onların geçmişlerini unutturmak, aile bağlarını koparmak ve imparatorun mutlak otoritesi karşısında tam bir hiçlik hissi yaratmaktı. Bu, Şarlman'ın iktidarını sadece topraklar ve ordular üzerinde değil, aynı zamanda insan ruhu üzerinde de mutlak kılma arzusunun bir yansımasıydı. O, kurbanlarını sadece bedensel olarak değil, zihinsel ve ruhsal olarak da tamamen sahiplenmek istiyordu. Sarayın duvarları arasında yaşanan bu dehşet, derin bir sessizlikle örtülmüştü. İmparatorun mutlak gücü ve yarattığı korku atmosferi. Kimse, imparatorun bu karanlık sırlarını ifşa etmeye cesaret edemiyor. En ufak bir fısıltı bile ölümle sonuçlanabiliyordu. Bu durum, sarayı insan onurunun sistematik olarak çiğnendiği, ancak kimsenin ses çıkaramadığı bir tür altın kafes haline getirmişti. Kurbanların çaresizliği, imparatorun pervasızlığını daha da artırıyor, onu her geçen gün daha da derinlere, insanlığın en karanlık dehlizlerine sürüklüyordu. Bu iddialar, Şarlman'ın Hristiyan Avrupa'nın babası imajını sadece lekelemekle kalmıyor, onu tamamen paramparça ediyordu. Bir imparatorun kendi kişisel sapkınlıklarını tatmin etmek için bu denli sistematik ve acımasız yöntemlere başvurması, onun yönettiği imparatorluğun temel değerlerini de sorgulatıyordu. Bu, gücün ve mutlak otoritenin bir insanı nasıl bir canavara dönüştürebileceğinin, her türlü ahlaki ve etik sınırı nasıl yok edebileceğinin en çarpıcı örneklerinden biriydi. Şarlman'ın bu gizli uygulamaları, onun mirasına sadece bir gölge düşürmekle kalmıyor, aynı zaman Ancak Şarlman'ın bu karanlık portresi henüz tamamlanmış değildi.
Onun iktidarının ve şehvetinin sınır tanımazlığı, tarihin tozlu sayfaları arasında belki de en sarsıcı ve en az bilinen bir başka gerçeği daha barındırıyordu. Bu sarayının derinliklerinde sadece insan bedenleri üzerinde değil, aynı zamanda tabiatın ve varoluşun en temel sınırlarını zorlayan, çok daha tekinsiz ve lanetli uygulamaları işaret edecekti. Sarayın en derin, en lanetli dehlizlerinde Şarlman'ın cinsel açlığının artık sadece insan formlarıyla sınırlı kalmadığına dair fısıltılar, taş duvarların bile ruhunu titretiyordu. Onun sapkınlığı, bedensel hazların ve ruhsal köleleştirmenin çok ötesine geçmiş, varoluşun en temel yasalarını zorlamaya başlamıştı. Kimi kaynaklar, imparatorun, fethedilen topraklardan getirilen kadim pagan inançlarına sahip büyücülerden veya şamanlardan yasaklı ritüeller ve ezoterik bilgiler edindiğini iddia ediyordu. Bu bilgiler, Şarlman'ın sadece insan bedenleri üzerinde değil, aynı zaman bu lanetli uygulamalar, sarayın en ücra köşelerinde güneş ışığının asla ulaşmadığı, sadece mum ışıklarının gölgelerle dans ettiği gizli odalarda gerçekleştiriliyordu. Burada Hristiyanlığın tüm kutsal değerlerine meydan okuyan kadim ve karanlık ayinler düzenleniyordu. Bu ayinlerin amacının Şarlman'ın cinsel kudretini sonsuz kılmak, yaşlanmanın getirdiği zayıflıkları bertaraf etmek ve hatta belki de ölümün kendisini bile manipüle etmek olduğu fısıldanıyordu. Kurbanlar bu sefer sadece genç erkek ve kadınlar değil, aynı zamanda bu ritüellerin gerektirdiği sembolik veya gerçek, daha da iğrenç unsurlardı. İnsan kanının, hayvan kurbanlarının ve yasaklı otların kullanıldığı bu törenler, imparatorun ruhunu daha da derin bir karanlığa sürüklüyor, onu insanlıktan tamamen çıkarıyordu. Bu uygulamalar, Şarlman'ın kendi tanrısal imajını yaratma, kendi küçük evreninde mutlak bir tanrı olma arzusunun nihai bir tezahürüydü. O sadece topraklara ve insanlara değil, varoluşun kendisine hükmetmek ister. Bu karanlık ritüellerin varlığı, Şarlman'ın Avrupa'nın babası unvanını Avrupa'nın en karanlık yüzü unvanıyla değiştirecek kadar dehşet vericiydi. Onun iktidarı sadece kılıç ve yasalarla değil, aynı zamanda kadim lanetlerle ve şeytani paktlarla da besleniyor olabilirdi. Sarayın duvarları artık sadece cinsel sapkınlıkların değil, aynı zamanda ruhların çalındığı, doğanın dengesinin bozulmaya çalışıldığı, İnsanlığın en karanlık dehlizlerine inildiği anlara da tanıklık ediyordu. Bu korkunç sırların ağırlığı zamanla sarayın atmosferine sinmiş, her bir taşa, her bir koridora işlenmişti. Bu fısıltılar nesiller boyunca aktarılmış, Şarlman'ın ihtişamlı mirasının altında yatan gerçek dehşeti gözler önüne sermişti. Şarlman'ın bu son ve en iğrenç sapkınlıkları, onun sadece bir imparator olarak değil, Aynı zamanda bir insan olarak da nedenli dibe vurduğunu gösteriyordu. Mutlak gücün bir ruhu nasıl tamamen yozlaştırabileceğini, onu kendi arzularının ve karanlık fantezilerinin mutlak kölesi. Onun mirası sadece büyük fetihler ve kültürel bir uyanışla değil, aynı zamanda tarihin en korkunç, en lanetli sırlarıyla da mühürlenmişti. Bu, insanlık tarihinin en büyük liderlerinden birinin ardındaki dehşet verici, lanetli gerçeği açığa vuran, zamanın ötesinden gelen bir uyarıydı. Şarlman'ın gölgesi Avrupa'nın üzerinde hem bir kurucu hem de bir canavar olarak ebediyen asılı kalacaktı.